Evet, değil mi? Tutulma, tutulma, tutuluyoruz sevgili arkadaşlar. Korkmayın. Biz bunları anne karnın yolculuğumuzdan beri tutulmaları yaşıyoruz. Evet, global olarak içinde yani büyük değişimleri, ani beklenmeyen gündemleri işaret ediyor. Tabii ki değişimden korkabiliyoruz. Alışık değiliz çünkü biz özellikle Türk halkı olarak değişimlere. Değil mi? Her şey yıllardır aynı devam ediyor hayatımızda. Ama öyle bir tutulma ki bunun canlı yayını da yapmıştık. Ben gerçekten sevdim sevgili arkadaşlar. Değişim kokuyor ama fakat size 2024 sonbaharından beri salgın hastalıklar özellikle YouTube'dan takip edenler yakinen hatırlayacaktır. Çünkü biz her gün canlı yayın yapıyoruz. Haber niteliğinde astrolojiyi geçmiş döngülerle bağdaştırarak bir kehanetleştirmeden, ritüel kapısına çevirmeden her akşam yayınlar yaptık sizlerle. Sonbahardan beri ne demiştik? Özellikle yılın ilk tutulması 2025 yılına hazır mısınız? Videomuzu, canlı yayınımızı 22 dakika dinlersiniz YouTube'da. Kasım ayında yaptık. Kayıtlıdır canlı yayınlar bölümünde. 9 Haziran 2025 itibariyle ilk bahar özellikle ekinoksunun içindeyken daha yaz dönencesine girmeden Hayciye sınır aşımına çıkıyor. Tarihte yaptığım araştırmalar Covid dönemi yine Hayciye'nin İkizler Burcu'ndaki sevgili arkadaşlar sınır aşımı gündemleri var önümüzde. Ve bu Şubat 2026'da dahildir. Yengeç Burcu'nda sevgili arkadaşlar sınır aşımında göreceğiz. Demek ki bu tutulmada ve mevsim giriş anında Mars 6'dan Plüto'yla dikleşme yapıyorsa o zaman salgın hastalık senaryolarına hani kısa böyle değil mi ara verilebilecek durumlara fazlasıyla dikkat çekiyor. 2023 Ekim ayında global olarak taşları yerinden oynatmaya hazırlanıyorlar. 2024 yılına yaptığımız öngörülerin içinde şunu söylemiştim. Uzunca yıllar 2024, 2025, 2026 da dahildir. Ruh sağlığınızı, mental sağlığınızı, beden sağlığınızı çok çok önemseyin demiştik. Hatırlar mısınız? Yakinen takip edenler hatırlayacak. Ritüel, goy goy, magazin peşinde koşturanlar yine hatırlamayacak. Gündüz kuşakları peşinde koşturanlar. Astroloji hakiki bir ilim sevgili arkadaşlar. Evet, hastaneler dolu diyorsunuz. Hastaneleri bu yaz Uranüs'ün şoklamasıyla yakinen her gün ciddi bir ameliyat eşimin geçirmesi sebebiyle de yakinen girdim çıktım sevgili arkadaşlar. Bir beyin ameliyatı geçirdik biz. Nöroloji, nöroşirurji servisi, beyin cerrahi katı bile dolu. O kadar çok.
Tümörün adını söyleyemiyorum. Bu tümörden yaygın ki ama duydum ki faz 3 çalışmaları tamamlanmak üzereymiş. Alın size, değil mi? Aşılar der miyiz? Bu yakinen deneyimleyen, evet tıp şu anda aşı diye kabul etmiyor ama nerede o bilim adamlarımız, nerede o sağlıkçılarımız diye soruyorum. Değil mi? Aşı vurulun, vurulun, vurulun. Çok büyük bir vebale biz de kendi ülkemizde imza attık. Bilim dediğimiz insanların adı altında. Geliyor mu? Yayın bir dondu. Evet, teşekkür ediyorum. Geçmiş olsun, İnşallah geçip gider ama çok ciddi tümörlerde, kanser vakalarında da artış var sevgili arkadaşlar. Faz 3 çalışmaları bitti bitiyormuş birçok ülkede. Hadi bakalım. Dünya genelinde daha çok düşen hükümetler göreceğiz. Yarın girecek bu video, kurulamayan düşen hükümetler. Hatırlayın 2024 yılı öngörülerimiz bundan sonra. Dün işte Hollanda'da, Fransa'da ilk defa bu yıl hükümet düşmedi. 2024 yılını hatırlayın. 2024 Aralık'ta ne dedik? Bundan sonra dünya ülkelerini izleyin, özellikle Avrupa'da düşen, kurulamayan hükümetler göreceğiz. Ama savaş hükümetleri olacak bundan sonra. Savaş tamtamları çalıyor sevgili arkadaşlar. Ne tesadüftür ki yine tutulmadan hemen sonra bir mevsim giriş anı haritamız şekilleniyor. Bütün global anlamda. Kolektif olarak, kolektif anlamda bize önümüzdeki günlerde özellikle Amerika'dan sevgili arkadaşlar ekonomi, kaos, isyan kokan gündemler, özellikle Asya, Şiva'yla Uranüs varsa gelgitlerdir. Orta Doğu, Uzak Doğu sevgili arkadaşlar, Asya, depremler, Avrupa, isyanlar, Rusya'da daha büyük sıkıntılar olacak diyor sevgili arkadaşlar. Köylerini de etkileyecek. Arap ülkelerinde vefat haberleri alabiliriz. Orta Doğu'da, Arap ülkelerinde sevgili arkadaşlar. Amerika kıtası bol bol zaten konuşulacak. Bu arada Kanada değil mi? Filistin'i tanıyoruz dedi. McCartney ve ekibi 12 Mayıs'ta bayrağı devraldı. Bakın dünya astrolojisini ben size haber gibi yapıyorum. Çünkü kulaklarımız kapalı dış basına bizim. Neler döndüğünü bilmiyoruz. Sadece kendi ülkemizden ibaret zannediyoruz global bu yuvarlak dünyayı sevgili arkadaşlar. McCartney ve ekibi 12 Mayıs 2025 günü bayrağı devraldılar. Yemin etti bu hükümet tam da krizli bir zamanda. Şimdi bakalım Amerika'yla bu şafşatalı krizlerinin içine ve çok yakın arkadaş McCartney ve Donald Trump. Sayın Donald Trump, ikisi de büyük bir iş adamıdır bu arada.
Sevgili arkadaşlarım, Fransa ve daha fazla ülke diyor ki biz İsrail'i tanıyoruz ki İngiltere'de geldi. Gazze kasabının masasına yardımları, sponsorları olan ülkelerdir. Lütfen okuyunuz. Tapınak Şövalyelerini okumanızı nacizane rica ediyorum Doktor Ramazan Kurtoğlu'ndan. Okuyun. Kanal İstanbul projesini de o kitabın içinde göreceksiniz sevgili arkadaşlar. 2026 yılının da 2025'e girmeden söylediğimi tekrar söyleyeyim. Odunu bol sevgili arkadaşlar. Ama kazaya belaya açıklık verebilir. Bilerek isteyerek lütfen kazaya belaya bulaşmayınız. Ne tesadüftür ki sayın ülke liderimizin tam görüşmeye gittiği zaman Beyaz Saray hayli gök kubbe krizli kokuyor ve tuzaklı kokuyor. Kendi istikbali için dünyayı yöneten liderlerin acımasızca kararlarına sahne olabilir ileriki gündemler diyorum. Kendinize iyi bakın çünkü yayın kesilmesin, burada kalsın. Güneşten ısındı fazlasıyla iPhone. Ve elektronik sistemleri, mecraları da kitleyebilirler diyordum ama kitleyeceklerdir. Dikkatli olunuz sevgili arkadaşlar. Unutmayın. Değil mi? Çağrı cihazları patlatıldı. Bakın Kiron Zeus karşıtlığı halen devam etmektedir. Kendinize iyi bakın. Videomuzu, yayınımızı beğenmeyi ve paylaş butonuna basarak çoğaltmayı unutmayınız. Artık hakiki astrologlara, gök kubbeyi dilek ritüel ağacına çevirmeyenlere de değer verin sevgili arkadaşlar. Öyle bir döneme gidiyoruz. Sahte olan bütün imparatorluklar, yine söylediğimi söyleyeyim, 2023-2024 sahte olan bütün imparatorluklar yıkılacak. Çok iddia edemem hepsi gider diye dedim ama 2026 bir ufukta görüldüğünde diktacı yönetimler yıkılır. Nepal'de geldi. Çok daha fazlası da var değil mi? Artık her şey değişiyor. Tek adam rejimleri bitiyor sevgili arkadaşlar. Bas bas bağırıyorum 2022-2023 yılından beri. Kendinize iyi bakın. Tuzaklı bir enerjidir. Arakne, Mars, Plüton, bina gibi yıkım. House asteroidimiz var bizim orada. Zorunlu adres değişiklikleridir. Yarın sabah girecek. Bu akşam da YouTube'da canlı yayın yapacağız. Bekliyorum müsait olanları. Kendinize iyi bakın. Çok daha detaylı konuşacağız. Maddi koşullar çok daha fazlasıyla önem kazanacak. Ayakları yorgana göre uzatmayı yine unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Akşam saat 9.30-10 olur. Canlı yayında görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.